Size özel hazırladığımız bu incelemeye hoş geldiniz. Bugün masamızda Sabahattin Turan'ın Atık Yönetiminin Hesaplanmayan Ekonomik Bedeli başlıklı yazısı var.
Hı hı.
Bu yazı diyor ki atık yönetimi için ödediğimiz faturalar aslında hikayenin sadece başlangıcı.
Sadece görünen yüzü.
Aynen. Bizim görevimiz de o görünmeyen maliyetler ne, neden önemli bunu biraz deşmek. Genelde neye bakarız? Toplama, taşıma falan.
Evet, o bilinen kalemler.
Ama yazar asıl bedelin bütçede hiç görmediğimiz kayıplarda saklı olduğunu söylüyor. Hadi bu konuyu bir açalım.
Tabii. Konuya girerken yazarın yaptığı temel bir ayrım var, onu anlamak önemli bence.
Nedir o?
Bir yanda işte az önce senin de dediğin gibi herkesin bildiği ölçülebilen maliyetler var.
Tamam.
Diğer yanda ise sistemin kendi verimsizliğinden, çevresel etkilerden, hatta toplumsal güvensizlikten kaynaklanan, hesaplanmayan ama çok daha ağır bedeller bulunuyor.
İşte işin gerçekten ilginçleştiği yerde burası sanırım. O gizli maliyetlerden ilki boşa harcanan değer.
Evet.
Kaynağında ayrıştırılmayan her bir atık, yani sadece geri dönüşüm potansiyelini kaybetmiyor. Zamanı, enerjiyi, insan emeğini de resmen çöpe atıyor.
Bu bir zincirleme etki yaratıyor aslında. Tesislerde verim düşüyor, ekipmanlar çok daha hızlı yıpranıyor.
Peki buradaki en büyüleyici şey ne biliyor musun?
Ne?
Bu maliyetlerin hiçbir zaman hiçbir resmi bilançoda bakın bu da ek maliyet diye görünmemesi. Yazar buna sistemin sessiz borcu diyor.
Çok doğru bir tanım. Ama daha da derin bir maliyet var ki yazar ona ertelenmiş fatura adını veriyor. Çevresel etkiler. Yani bugün görmezden geldiğimiz o çöp sahasından sızan sular veya hava kirliliği var ya, işte onlar yarının devasa arıtma yatırımları, sağlık harcamaları ve ekolojik rehabilitasyon projeleri olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Bir dakika, yani sistem aslında maliyeti ortadan kaldırmıyor.
Asla.
Sadece geleceğe öteliyor, öyle mi?
Tam olarak bu. Gelecek nesillere havale ediyor.
Ama sanırım en sarsıcı görünmeyen maliyet belki de toplumsal olanı.
Kesinlikle. Bu durum bizi çok önemli bir soruya getiriyor. İnsanların sisteme inancı ne durumda?
O meşhur laf.
Aynen. Yazıda vurgulanan o nasıl olsa hepsi karışıyor algısı bir kere yerleştiğinde sistem aslında teknik olarak çökmeden önce zihinsel olarak çöküyor.
Bu çok doğru.
Bu güven kaybı sürdürülebilirliğin temelini dinamitliyor resmen ve bunu hiçbir ihale bedeliyle ölçemezsiniz.
Yani yazarın vardığı sonuç çok net o zaman.
Çok net. Atık, eğer doğru yönetirsen bir kaynak.
Ama yanlış yönetirsen?
Sessiz bir borç, ekonomik, çevresel ve sosyal bir borç sarmalı.
Gerçek maliyetin faturada yazan rakam değil de bu görünmeyen, kayıpları göremeyen sistemin kendisi olduğu vurgulanıyor yani.
Aynen öyle.
Bu da bizi yazarın sorduğu o kilit soruya geri getiriyor.
Evet.
Atığı mı yönetiyoruz yoksa sadece maliyetini mi erteliyoruz?
Bu incelemeden sonra üzerinde düşünmeniz için bir fikir bırakalım o zaman.
Lütfen.
Bu gizli maliyetler sadece belediyelerin ya da şirketlerin sorunu mu? Yani